Burada birinci nokta Allah'ın kazasına rıza göstermek gerekir. Şimdi kaza ile kader, bunlar ikisi aynı manaya mı geliyor? Ayrı manalara mı geliyor? Alimler burada ihtilaf etmişler. Büyük bir çoğunluk demiştir ki kaza da kader de aynıdır demişler. Bazıları ince bir ayrıntı zikretmişler. Mesela biz ne diyoruz? Kada kastedilen budur. Dat ile. Yani Allah Azze ve Celle'nin bir işi sağlam yapması, mükemmel yapması, hükmetmesi manasında kullanılır. Buraya dikkat edin. Çok önemli burada kazanın. Allah Azze ve Celle'nin ezeli yazıyı ve takdiri, zamanı ve şartları uygun olduğunda icat etmesi ve yaratmasıdır. Bakın, kader Allah Azze ve Celle'nin takdir etmesi, kaza ise olayları yaratması, icat etmesi. Yani başına gelebilecek bir olay mı var? Bir hani biz Türkçe'de de kaza diyoruz zaten. Bir kaza mı var? Bir durum mu var? Allah onu icat ediyor, yaratıyor hemen. Kaza budur diyorlar. O sebepten dolayı bazı alimler bunu böyle zikretmişler. Yani kazayı ve kaderi birbirinden ayırmışlar. Ayıranlar kastedilen budur diyebiliriz. Yani ayırmak isteyenlerin kastı budur. Bunun dışında kaza ve kadere rıza göstermek meselesi ne manaya geliyor? Çünkü kaza ve kader kastettiğimiz kadadan veya kazadan bahsedecek olursak bu Allah Azze ve Celle'nin rububiyetiyle alakalıdır. Ne dedim ben size? Dedim ki olaylar gerçekleşeceği zaman Allah Azze ve Celle onu yaratır, icat eder hemen. Olayları oluşturur. Çünkü takdir etmiş, şimdi de oluşturuyor. İşte buna biz kaza diyoruz. Neyle alakalı? Rububiyetle alakalı. Bir adam Allah Azze ve Celle'nin kazasını inkar ettiği zaman, Allah Azze ve Celle'nin olayları kendisi için yarattığını inkar ettiği zaman rububiyeti inkar etmiş olur. Ve aynı mecusilerin düştüğü duruma düşer ki bunu en son anlatacağım. İkinci nokta, Allah Azze ve Celle'nin kazası şuna delalet eder kardeşler. Bilmek lazım. Allah Subhanahu ve Teala her işi adalet ve hikmet çerçevesinde yapılır. Yani kulun kalbine gelen o vesveseleri atabilmesi için buna inanması lazım. Alemlerin Rabbi olan Allah Azze ve Celle senin hakkında bir kaza dilediği zaman, bir olay gerçekleştiği zaman bunun yanlışlıkla olduğunu düşünme. Haşa ve kella. Tesadüf olduğunu düşünme. Bir hikmete binaen Allah Azze ve Celle o kazayı senin üzerinde cereyan etmiştir, icat etmiştir. Bunu bilmen lazım. Zaten bunu bilmediğin zaman rububiyeti inkar etmiş oluyorsun. Allah muhafaza.
Yine buna delalet eden bir nokta daha var ki burası da çok önemli. Kişi bunu bildiği takdirde kişi üzülmez, telaşlanmaz, acaba ne olacak demez. Rabbine karşı hüsnü zan besler. İmam Şafii'nin dediği gibi. Suizan nedir diyor? Rabbi hakkında hep kötü düşünmesidir. Hüsnü zan nedir? Rabbi hakkında işte başıma iyi şeyler getirecek diye düşünmesidir diyor. Bu budur İmam Şafii'nin dediği gibi. Onun için sizler eğer ki bu vesveseden kurtulursanız Rabbim benim için bunu takdir etti, icat etti, bir hikmete binaen bunu yaptı derseniz kaybettiğiniz şeylere üzülmezsiniz, geleceğinizden korkmazsınız, huzurlu olursunuz, akıllı olursunuz, fikrinizi tam yoluna koymuş olursunuz. Hiç. Yine bir alimin, yabancı olan bir alimin bir Arap bedevisiyle karşılaştığı meseleyi kitapta anlatıyor. Onu nakletmek istiyorum. Aklıma geldi şimdi. Sonradan Müslüman olan bu adam, yani kendini İslam'a nispet eden bu adam Arabilerin yurduna gidiyor. Arabaya biniyor. Arabada lastiği unutmuşlar. Lastik patlayınca bu kendini İslam'a nispet eden sonradan Müslüman olan adam korkuyor, telaşlanıyor. Tabi Arabi diyor ki ya niye korkuyorsun? Korkma diyor. Allah böyle takdir etti diyor. Adam kitapta anlatıyor. Diyor ki ben kaderi onlardan öğrendim diyor. Başlarına ne gelse Allah böyle takdir etmiş diyor. Ben telaşlanıyordum, onlar çok rahattı. Ben kaygılanıyordum, onlar çok huzurluydu. Ne rızık endişesi, ne yolda kalırız, hayvanlar bizi parçalar endişesi, ne şöyle olur, ne böyle. Yok, onlarda hiç öyle yok. Ve ben anladım ki kader bu şekildedir. İnsan kadere böyle iman ettiği zaman kalbi huzurla doluyor. Bir örnek vermek için bunu söyledim.